Bugünkü konuğumuz Dilek Özden Yılmaz. Suswise fikrini ve Suswiser olmayı ilk anlattığım üç değerli isimden biridir. Sosyal uygunluk denetimleri konuşacağız.
Hani şey var ya, bu kakao tarlalarında çalışıp da çikolatanın tadını bilmeyen çocuk işçiler. Yani mesela kurallar süper.
Kurallar süper ama uygulama mı diyelim? <laughs>
Ama şöyle bir şey var, denetçilerin gizlilik sözleşmeleri var.
yirmi altı yıllık bir profesyonel çok kolay değil dediğinde zorlanırsanız lütfen hani niye zorlanıyorum diye düşünmeyin. Kaliteli sohbetlere hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Dilek Özden Yılmaz. Hoş geldin Dilek, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Önce biraz seni tanıyalım. Dilek Özden Yılmaz kimdir? Ben çok iyi tanıyorum da.
Evet.
<laughs>
<laughs> Ben Dilek Özden Yılmaz, gıda mühendisiyim. Yaklaşık sektörde yirmi altı seneden beri sektörde çalışıyorum. Daha önce operasyonlarda çalıştım, işte üretim, kalite gibi departmanlarda çalıştım. Sonra denetim, eğitim taraflarında çalıştım, danışmanlıkta çalışıyorum. Şimdi yine denetim, eğitim ve danışmanlık kısımlarında çalışmaktayım.
Dilek'in bendeki özelliği nedir derseniz iki bin on beş yılından beri beraber çalışıyoruz. Firmaları ayırdık ama birlikteliğimiz hiç ayrılmadı. Aynı zamanda da Suswise fikrini ve Suswiser olmayı ilk anlattığım üç değerli isimden biridir. Daha duyar duymaz kabul eden üç değerli isimden biridir. O yüzden bu Suswiser olma, Suswiser olmak nasıl bir duygu, işte bizimle olmak nasıl bir duygu, onu da senden dinlersek çok mutlu olurum.
Tabii ilk duyduğumda da çok heyecanlanmıştım ben. Hani yeni şeylere zaten çok ilgi gösteriyorum. Yeni iyi şeylere seven bir insanım. Suswise fikrini ve Suswiser olmayı ilk duyduğumda beni şöyle heyecanlandırdı. Bizim ülkemizde çok fazla yok bu tarz mecralar. Çok fazla olmadığı için bilgiye ulaşmak çok kolay değil. Tamam, biz danışman olarak bilgiye ne kadar az ulaşırlarsa insanlar o kadar rahat satarız gibi bir düşünce olsa da öyle bir şey yok aslında. Ne kadar nitelikli insanla karşılaşırsak o kadar iyi şeyler üretebiliyoruz biz de. Hep aynı yerde saymıyoruz da daha bir ilerisini öğrenip de öğretmeye çalışıyoruz. O bakımdan Suswise çok güzel bir şeydi. Ülkedeki sektördeki arkadaşlar ne kadar gelişirse biz de bir adım ötesine o kadar hızlı geçebiliyoruz. O yüzden bence güzel bir mecra. Çok da büyük bir amaca hizmet eden bir mecra.
Ben de aynı dilekler içerisinde üç kişi başladığımız yolculukta kırk kişiyi geçmiş bir vaziyette devam ediyoruz ve her gün büyüyoruz. Suswise ne yapar, Suswise'ın hedefleri nedir, Sibel Taşhan Yurtseven kimdir diye merak edenler için yukarıdaki linke tıklayarak o çok keyifli röportajımıza ulaşabilirsiniz. Gelelim biz bugünün keyifli konusuna. Sevgili Dilek'le bugün sosyal uygunluk denetimleri konuşacağız. Aslında tüm müşteri denetimi ya da tedarikçi denetimi dediğimiz belgelendirme ayağına geçen sürdürülebilirlik dedikçe artık önemi ve değeri artan, farklı standartlarda, farklı şekillerde karşımıza çıkan sosyal uygunluk denetimlerini konuşuyor olacağız. O zaman ilk soru, sosyal uygunluk denetimi nedir ve bu denetime neden ihtiyaç duyulur sevgili Dilek?
Sosyal uygunluk denetimleri aslında ticaretin globalleşmesiyle ortaya çıkmış.
Sosyal uygun denetimleri, uygunluk denetimleri bir firmanın iş sağlığı güvenliği, çevre yönetim sistemleri ve çalışanların çalışma koşullarını sorgulayan kriterlerle yapılan bir denetim türü. Yakın zamanlara kadar özellikle Uzak Doğu'da iş gücünün insani koşullarda olmamasından ötürü olan facialar gündeme gelmişti. İlk böyle çıkmıştı. Ondan sonra artık gelişti sosyal uygunluk denetimleri ve artık çeşitli standartlarda, çeşitli platformlarda bu denetimler gerçekleştiriliyor.
Süper. Evet, beni bilenler ilk Tesco ile başladığımı, sene iki bin beş yılında Tesco denetçisi olarak başladığımı bilirler. O zaman da biz sosyal uygunluk denetimi yapardık ve bize ilk gösterdikleri gıda güvenliği artı sosyal uygunluk yapardık. Tesco'nun yine Çin'deki bir fabrikasında çocuk işçi çalıştırılması dolayısıyla bunun reklamlara, gazete manşetlerine dökülmesiyle Tesco'nun borsadaki kaybını anlatan ekranları, slaytları, eğitim notlarını gösterirlerdi ve bu mantık üzerinden marka büyüdükçe markanın sadece güvenilir olması, güvenli ürün üretmesiyle de olmuyor. Sosyal şartlara ve sosyal güvenliğe de uyması gerekiyor. Artık çocuk işçiler de çok aşağıda kaldı. Daha bir sürü şey bakılıyor tabii. Sene iki bin beşte çocuk işçi bakıyorduk. Ama bugün çok daha farklı şeyler konuşuluyor diyebiliriz gönül rahatlığıyla. Peki sosyal uygunlukla ilgili standartlar nelerdir? Hangi standartlar var içinde?
Aslında günümüzde çok fazla çıktı ama bizde en fazla bilinen Türkiye'de B S C I standardı, SEDEX, I S O yirmi altı bin, S A sekiz bin standartları çok biliniyor. Bunun dışında birçok işte global standart da bunu çıkardı. B R C G S bir standart çıkardı. I F S'in yeni bir standardı yayınlandı.
E S G check.
Evet. Bunun dışında F S S C yirmi dört bin, P A S yirmi dört bin olarak çıkardı. Ama bunun dışında da işte sektör spesifik standartlar var. Mesela işte kakao, kahve, çay, fındık sektörüne dönük olarak U T Z standardı var. Hani şey var ya, e, bu kakao tarlalarında çalışıp da çikolatanın tadını bilmeyen çocuk işçiler. Hani özellikle bu tarz e, durumlara hassasiyet göstermek için biraz daha sistematik bir denetim sistemi kurmuş oldular U T Z ile birlikte. Bunun dışında şirketlerin kendi soru listeleri oluşturarak yaptırdıkları denetimler de var. Biz de ikinci taraf denetimler olarak yapmıştık mesela. Sektörün en büyük perakendecilerinden biri için yapmıştık. Burada sektör spesifik olarak sektörün hassasiyet gösterdiği konular da göze çarpıyor. Mesela firma maden kullanıyorsa yaptığı üründe illa gıda ya da kozmetik falan olmasına gerek yok. Bir ev eşyası olabilir veya bir sanayi materyali olabilir. Mesela burada çatışma mineralleri kullanılıyor mu? Buna bakıyor. Kullandığı maden nereden geliyor? İşte bu maden silahlı kuvvetlerin insanların köle olarak çalıştırdığı yerlerden mi geliyor? Bunları da sorgulayan sektör spesifik denetimler mevcut tabii.
Ha, bizde olmasa bile bu tarz konularda çeşitli ülkelerde kanunlar var. Mesela bu biraz önce bahsettiğim durumla ilgili Amerika Birleşik Devletleri'nde bir kanun var. İşte Demokratik Kongo Cumhuriyeti ile ilgili bir yaptırım var bu konuda. Veya Avrupa Birliği yasalarında kölelikle ilgili, kölelik riski olan yerlerde tedarik etme noktasında hassasiyetler var çeşitli kanunlarda.
Darısı bizim kanunlarımızın da başına diyelim. Umuyorum öyle olur. Ama ileride herhalde bundan bir on sene sonra da insanlar haftada kaç gün çalıştırılıyor ya doğru da gidebiliriz diye düşünüyorum. Dört günün resmileştiği ülkeler var çünkü şu anda resmi olarak en son hangisi girdi devreye bilmiyorum ama Belçika'ydı değil mi?
Belçika benim bildiğim.
Belçika girdi. Artık resmi olarak dört gün çalışacaklar. sekiz saat ise zaten otuz iki saat. Bizde tabii daha biraz yolumuz var ama sonuç olarak bir gün bunları da konuşuyor olmayı umut ediyorum. U T Z ile alakalı da çok bilinen bir şey değildir. Ben de çok söylemem ama ben bir U T Z denetçisiyim. Çikolata ve kakao tarafında çok U T Z denetledim.
Hmm.
Globalde de denetim yaptım. Değişik güzel bir denetimdir o. Ama sosyal uygunluk ve izlenebilirlik anlamında oldukça keyifli denetimlerden bir tanesi. Peki o zaman şöyle söyleyelim. Bir sosyal uygunluk denetimi, ürün güvenliği denetimlerine hazırlanmayı biliyoruz ama buna hazırlanmak hangi konulara çalışmaları gerekiyor? Bu konulara çalışırken hangi kaynaklara ulaşmaları gerekiyor? İçinde ciddi yasallık var. Bunlara nasıl ulaşmaları gerekiyor?
Şimdi aslında bizim mevzuatımız çok iyi bir mevzuat. Hani ki bizde de olsa falan diye düşündük ama aslında çalışma saatlerimiz falan da belirlenmiş durumda. Ve Türkiye hani bu konuda gerçekten yazılı olarak çok iyi kurallara sahip. Yani mesela dört, kurallar süper.
Kurallar süper ama uygulama mı diyelim?
dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu çok güzel.
<laughs>
altı bin üç yüz otuz bir sayılı işte İş Güvenliği Kanunu çok güzel. Bunun altındaki yönetmelik ve tebliğler çok çok güzel. Gereklilikler konusunda çok iyiyiz. Şirketler de aslında gereklilikleri aşağı yukarı biliyor. Yani bu gereklilikler, bir de şey var, bu iş sağlığı güvenliği uzmanları olan arkadaşlarımız hani bu konuda gerçekten şirketleri biraz daha öne taşıyorlar açıkçası. Hani bu konuda gerçekten destek oluyorlar. Bunun dışında Türkiye hani İ L O sözleşmelerini, birçok İ L O sözleşmesini de imzalayan bir ülke. Şu anda elli beş tane İ L O sözleşmesinde hala geçerli imzamız var bizim. Bununla ilgili de merak eden olursa, bakmak isteyen olursa İ L O'nun Türkiye sayfası var. Oradan istediği gibi görebilir. Bu dört bin sekiz yüz elli yedi ve altı bin üç yüz otuz bir sayılı kanunlar zaten halka açık, yani mevzuatta açık, bütün tebliğleri açık. Buradan isteyen firma istediği şekilde ulaşabilir buna ki ulaşılıyor zaten. Yani bu noktada ulaşmayan firma yok. Buna göre çalışılıyor çünkü. E bunun dışında çevre mevzuatımız da yine çok detaylı aslında. Yani iyi bir çevre mevzuatımız var. Çevre mevzuatına Çevre Bakanlığı sayfasından veya işte mevzuatların yayınlandığı devlet işte web sitesinden ulaşılabilir yine. Yasal gerekliliklere uyduktan sonra firmanın bir tek dokümanlarını hazırlaması kalıyor sadece. Yani bu tamam, bu kurallara uyacak da nasıl uyacak? Dokümante etmesi gerekiyor. Sorumluluklarını belirlemesi gerekiyor ki Bu standartize edilsin. Bu noktayı standartize ettikten sonra denetime girmek için hazır olabiliyor. Bazen firmalar işte bu konuda danışmanlıklar alabiliyorlar ama hani bu konuda iyi bir şekilde çalışan bir firma kendisi bile oluşturabilir bunu. Bu çok zor bir şey değil yani.
Eğer zorlanırlarsa da suswise nokta com'a girerek destek alabilirler. Zaten biz o yüzden değerli danışmanlarımızın dokümantasyonları için oradan destek veriyoruz. Rahatlıkla alabilirsiniz. Çok kolay değil. yirmi altı yıllık bir profesyonel çok kolay değil dediğinde zorlanırsanız lütfen hani niye zorlanıyorum diye düşünmeyin. Çünkü otomatik olarak her yeni başlangıç belki zor gelebilir ama günün sonunda detaylı yasalar. O zaman ben bir merakımı hemen sorayım burada. Biz uygulamada sıkıntı yaşıyoruz o zaman, değil mi? Yani kanunlar, yönetmelikler, her şey çok güzel ama biz hala ben zaten ekmek parasını veriyorum, benim için çalışmak zorunda, mesai yapmak <laughs> zorunda, mesaiye kalmak zorunda gibi bir mantıkla mı çalışıyoruz? Neden zorlanıyoruz?
Ya evet, bundan çok zorlanıyoruz. Yani bu şey görev gibi görülüyor. Tabii ki bizlerin firmaları olan bağımlılıkları, hani aidiyet duygusu falan ayrı bir olay. Bu zaten hani kurumsal kültürle sağlanan bir olay. Ama mesela işte fazla mesaiye kalma, kalmanın sınırı nedir? Mesela en çok zorlandıkları nokta bu firmaların. on bir saat gibi bir kural var veya gece vardiyasında yedi buçuk saat gibi bir kural var. Hem Avrupa Birliği'nde hem ülkemizde. Hani bu noktada aman o iki vardiyayı üç vardiyaya çevirmeyeyim noktasında firmalar çok sıkıntı çekiyor. Yani bizim yaptığımız denetimlerde en çok bu çalışma saatlerinden dolayı, işte altmış saatlik haftalık çalışma süresinin aşılmasından dolayı veya işte fazla çalışma süresinin yıllık limitin üzerine çıkmasından dolayı en çok düzeltme istiyoruz firmalarda. Ama işte bu anlayışın dediğiniz gibi bir parça değişmesi gerekiyor.
Tabii bu şununla da çok alakalı. Farklı kültürlerden çalışan, yani işte Almanlarla da çalışan, İngilizlerle de çalışan ve uzun yıllarını hatta yabancılara vermiş biri olarak onların mesai saatlerindeki işi ve modeli aynı. Yani işte bir Alman sabah günaydın der, işine başlar. Çok bir sohbet etmez. Yemeğe kadar çalışır. Hatta yanınızda bir iş istediğinde mail at, sıraya koyacağım. Bir iş sıram var. Bak senin de o iş sırasını alacağım diyor ve devam ediyor. Bir anda yemekte ortalık boşalıyor. Herkes yemeğini yiyor. Tam saatinde işin başına geliyor ve tam saatinde saat beşte ya da altıda neyse bütün fabrika, alan, saha boşalıyor. Genel merkez boşalıyor. Beşi bir geçeye kalmıyor. Sen beşi on dakika geçe, on beş dakika geçe kalıyorum dediğinde ikinci gün uyarı geliyor zaten. Yani niye kalıyorsun? Neden kalıyorsun? Bizim mesai süremiz bu kadar. Neyi doğru yönetemiyorsun? Bizde tabii sigara molaları var. Bir hoş sohbet var. Aile nasıldı? Hafta sonu nasıldı? Çoluk çocuk nasıldı? Tabii ki sohbet çok güzel bir şey. Bizim kültürümüzde var bu. Ama sanırım biz biraz bunu fazla seviyoruz ve bu da aslında kültürel yapı gereği bizi biraz daha uzun mesailere de itiyor olabilir. Bir de kafada mesaiye kalmayan iş yapmamış. Sen kalmadın mı mesaiye? Bugün mesai yok muydu? Ah, hemen mi gidiyorsun? Falan gibi böyle sorularla da sanırım karşılaşıyoruz. Bu topyekün kültür değişimi.
Çok kolay olmayacaktır. Yani bizim ülkemiz için kültürel miras, hani bunu çok kolay değiştirebileceğimizden çok emin değilim.
Gerçekten öyle.
Çünkü benim Amerika'dan, pardon buyurun.
Ha, bence çok özür diliyorum.
Lütfen.
Ya bence iş analizlerinin de çok düzgün yapılmamasından da kaynaklanıyor. Yani işte bir sipariş için bir termin verirken iş sahipleri, planlama departmanı olmayan firmalarda özellikle o işin çıkacağı günden çok daha öncesi için söz verebiliyorlar mesela bizim ülkemizde. Tam olarak iş analizleri yapılmıyor. O iş kaç kişiden çıkartılır, ne kadar sürede çıkartılır, makinesinin kapasitesi nedir, İşte durması gereken süreler nedir? Bunlar tam olarak da belirlenmiyor aslında.
E tabii planlama departmanı çok önemli değil. Müşteri ister, müşterinin istediği termine uyulur. Daha önce isteyen başka büyük bir müşteri olursa onun önüne alınır. O onun önüne alınır. <laughs> Ondan sonra işler birbirine sıkışır gibi şeyler de var. Ama evet, bizim bu konuda hem diyoruz ya kültür değişimine ihtiyacımız var. O kültür değişimini ülke olarak yaşarsak belki o zaman çok değişik şeyler olabilir. Peki sosyal uygunluk denetimleri de biraz farklı. Tabii biz daha çok gıda güvenliği tarafında da denetim yaptığımız için orada sahayı gezersiniz. Sahadaki personelle gıda güvenliği için konuşursunuz. Aynı zamanda dokümantasyon denetlersiniz ama sosyal uygunluk denetimlerinde biraz daha personelle sohbet ağırlıklı. Hatta büyük bir kısmında personelle konuşma da var. Bu personeller genel olarak neye göre seçiliyor? Bu personellere işte ne gibi sorular soruluyor ve sanırım firmaların kafasındaki en büyük şey bu bana zarar verir mi? Ben bakanlıktan bir denetime bu yüzden girer miyim? Sosyal imajım zedelenir mi? Gibi bir sürü soru var kafalarında. Ee, biraz da denetim sürecini senden dinlesek harika olur.
Tabii yani dediğiniz gibi en büyük farklılık e, personelle mülakat. Bu personelle mülakat noktasında e, yanımızda şirketten başka bir yetkili istemiyoruz tabii. Kamera kaydı olmayan veya ses kaydı olmayan bir alanda görüşme yapılıyor bu konularda. Personel seçimi çeşitli kriterlere bağlı. Standartların bazıları işte şey veriyor, skalalar veriyor. Çalışan sayısı şu kadarsa şu kadardan şu kadara kadar şu kadar örnek seç gibi skalalar veriyor. Aslında bu skalalara uyuyoruz biz personel seçerken. Onun dışında tabii risk grupları varsa firmada risk gruplarından seçiliyor. Hamile varsa, genç işçi varsa, bazı sektörlerde genç işçi çalıştırılması yasak değil mesela. O kurallara uyup uyulmuyor mu? Bunları doğrulamak için seçiyoruz. Aslında biz bütün personellere işleyişi doğrulamak için seçiyoruz. Yani işleyişi biz zaten masa başında alıyoruz. Nasıl yapılıyor bu işleyiş, nasıl uygulanıyor, nasıl yönetiliyor, bunları bir şekilde alıyoruz ama bunu aldığımız zaman tabii ki hiçbir firmada ben bunu böyle hatalı yapıyorum gibi gelmiyor sizin önünüze. Biz onu nasıl yazılıyorsa o şekilde geliyor. Ondan sonra personelle doğrulamaya geçiyoruz. Bu personel görüşmeleriyle uygun bir dille özellikle mesela disiplin uygulamalarını soruyoruz. Disiplin uygulamalarında bu yasalara aykırı bir disiplin uygulaması var mı?
Ne bileyim insani yaşama aykırı bir disiplin uygulaması var mı? Bu tarz şeyler çok sorgulanıyor. Yani bu başlıkta çok sorgulanıyor. Onun dışında bu yasal kurallar nasıl uygulanıyor şirkette? İşte geliş saati, gidiş saati, yıllık izin süreleri, bu tarz şeyler nasıl uygulanıyor? Bunları çok sorguluyoruz. Aslında yasada ne varsa o sorgulanıyor. Çok da fazla işte bu ne yapıyor, şu ne yapıyor gibi şeyler sorulmuyor. Hani bir şiddet olayı var mı? Bunun peşine düşülüyor biraz. Ama şöyle bir şey var, denetçilerin gizlilik sözleşmeleri var. Zaten oradan çıktıktan sonra o firma hakkında hiçbir yere bir, bir şekilde bahsedemezler. Hiçbir denetçi bahsedemez. Hani bütün denetimlerde olduğu gibi bu denetimde de gizlilik sözleşmeleri var. Bir de hani denetçiler o kadar fazla denetim yapıyorlar ki o şirket için çok böyle ay bu öğrenilirse ne yaparız dediği konu denetçilerin belki de her gün karşılaştıkları konu. Hani o kadar da böyle gözlerinde büyüt, büyütülecek veya kişiselleştirilecek konular değil bunlar. Orada denetçi o konunun nasıl iyileştirmek isteniyorsa o noktaya işaret ediyor. O noktanın fotoğrafını çekip işte rapora yansıtıyor. Onun dışında hani çok fazla böyle kaygı duyulacak bir konu konuşulmuyor mülakatlarda.
Peki belgelendirme tarafı, hani söyledik ya zaten müşteri kendi denetimini yapıyor, tedarikçi kendi denetimini yapıyor ama işte bunun içinde SEDEX'i var, B S I'ı var, bir sürü işte E S G'si geldi vesaire gibi. Bunun belgelendirme tarafının firmaya bir avantajı oluyor mu? Yani ben bunu kurdum, belgelendirdim. Nasıl bir avantajı olur?
Global ticarette çok büyük avantajı oluyor. Mesela siz burada işte bir perakende üreticisiniz. Avrupa'da bir tane perakende zinciri sizden ürün istedi. Sadece ürün güvenliğine bakmıyor. Aynı zamanda sosyal uygunluğuna bakıyor ve hani bununla ilgili kendisini ispat ediyorsa firma, evet benim geçerli şu belgem var, sosyal uygunlukta da geçerli şu belgem var dedikten sonra artık oturup fiyat konuşmaya başlanıyor. O aradaki aşamalar çıkmış oluyor arada. Direkt fiyat konuşup da ona göre anlaşmalarını hızlıca sağlamış oluyor. Artı firmalar zaten artık bu belgelendirme standartlarının diyeyim web sitelerinden bunları çekiyorlar. Hangi firmalarda belge var diye. Zaten direkt onlara gidiyorlar. Bize ürün satar mısınız?
Yani o zaman bir portal var yine.
Aynen.
Portalın üzerinden firmalar SEDEX ya da e, bu tip uygunluklarda görünüyor ve eğer o firmayı görüyorsanız zaten direkt devam edebiliyorsunuz. Böyle bir faydası var.
Aynen.
Süper. Evet, çok teşekkür ediyoruz sevgili Dilek Özden Yılmaz. Çok keyifli, çok güzel bir sohbette. Tekrar başka bir sohbette görüşmek üzere. Ee, eğer Suswise'la kaliteli sohbetlerde konuşmamızı istediğiniz konular olur ise lütfen yorumlar kısmından bize ulaşabilir ya da hello at suswise nokta com'dan bize iletebilirsiniz.
Ben teşekkür ederim.
Başka bir Suswise'la kaliteli sohbetlerde görüşmek üzere diliyorum.